Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Ağızda dağılan mükemmel kıvamıyla kıtır kıtır çörek otlu kurabiyelerimi tarifini paylaşacağım sizlerle. Malzemelerim iki yüz elli gram tereyağı, üç kaşık sirke, üç kaşık şeker, üç kaşık çörek otu, hepsi yemek kaşığı arkadaşlar. bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta, kabartma tozu ve alabildiğince un arkadaşlar. Kurabiye kıvamını az çok hepimiz biliyoruz. iki yüz elli gram tereyağını geniş bir kabın içerisine alarak bir adet yumurta sarısını ilave ediyorum. Evet, yumurtanın sadece sarısını içerisine ekliyoruz arkadaşlar. Beyazını üzerine kullanacağım. Tereyağımızı elimizle biraz daha eritiyoruz. Oda sıcaklığında olacak tereyağı arkadaşlar. Yine de bazen böyle inatlaşabiliyor tereyağı erimemek için. Elimle iyice eritmeye çalışıyorum. Yumurtayla özleştirmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. üç yemek kaşığı çörek otu. üç yemek kaşığı sirkemi de ilave ettim. bir adet kabartma tozu. Şimdi iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli ve kolay bir tarif. Gerçekten tam tutuyor bu tarif arkadaşlar. Yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Azar azar ekliyorum unu. Kurabiye kıvamını biliyorsunuz zaten bayanlar. Ben artık göz kararı kabımın içerisine aldığım kadarını ekledim. Kabıma göz kararı almıştım. Hepsini kullandım arkadaşlar. Evet, kurabiyeme bakın oldu. Şimdi küçük rulolar yapacağız arkadaşlar. Ruloları verev bir şekilde keseceğim. Bunları isterseniz küçük küçük yuvarlayarak da yapabilirsiniz elinizde. Evet, bu şekilde verev kesiyorum. Tepsime diziyorum arkadaşlar. Evet, bakın. Ben bu şekliyle seviyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Minik minik yuvarlayabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Ama bu tarifi mutlaka deneyin.
Evet, hazır olan kurabiyelerimin üzerine yumurta beyazını sürüyorum arkadaşlar. Dilerseniz sarılarını sürebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Tamamen karıştırıp bir adet yumurta da sürebilirsiniz. Üzerine susam ekliyoruz. Serpiştiriyoruz arkadaşlar susamımızı. Daha sonra yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Çok fazla geçirmeyelim. O zaman acı bir tadı olur. Bakın kurabiyelerimin kıvamı gayet güzel. Sizler de denersiniz inşallah. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.